Dışarıda yemek yiyemediğimiz için buraya geliyoruz. Başka şansımız yok emekli olarak. Gördüğünüz gibi işte bu da bir zorluk. Yemek yemek için buraya geliyoruz. Geçim derdi yetmez, para yetmez. on iki bin beş yüz aylık. Zor. Bu belediyenin şeyi çok güzel oldu. Birkaç yere daha açılmasını temenni ediyorum. Yani sık yerlere, kalabalık yerlere açılsın, daha güzel olur.
Vallahi emeklinin hali belli. Yani sıkıntı. Hiç, hani kime sorsanız aynı şeyi söyler. Öyle rahat hayat yok artık emekliye. Başka yerde yemem, kimse yemez yani. Çok bak emekli değil, çalışanlar da geliyor buraya. Maalesef artık bu pahalılıktan mümkün mü? Değil maalesef. Memleketi bu hale getirdiler işte. Olacak olan bu. Bütün C H P'li belediyeler açıyor artık bunu. Her belediye başladı açmaya. C H P'li belediyelerden gördüğün A K P'liler de açıyor artık şimdi. Gaziantep falan öyle yapmış. Bildiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla. Taklit etmeye başladılar yani. Vallahi Allah yardımcımız olsun. Herkesin yardımcısı olsun.
Yemekler güzel. Ben de Torbalı'dan geliyorum buraya. E, eşim rahatsız. Hem akşam yemeğini alıyorum hem şey öğlen yiyorum yani. Çok güzel bir hizmet. Hizmet yani.
Çok güzel, çok güzel bir uygulama. Halk faydalanıyor, takdir ediyor. Bu fiyatta yemek çok zor. Lezzetli de, memnunuz.
Bir emekli olarak neler yaşıyorsunuz bugün emekli olarak?
Çok zor, çok zor. Anlatmayla mümkün değil yani, bitmez. Ekonomik şartlar çok ağır. Dışarıda çok zor. Dışarıda ayda ancak bir kereye yiyebilirsiniz. O da böyle lüks yer değil, maktul yerlerde.
Ülkede değeri düşen tek şey insanın canının değeri. Onun haricinde her şeyin fiyatı artıyor ne yazık ki. Biz de isteriz tabii müreffeh bir ülkede yaşamak. Yani insan onuruna yakışır bir şekilde beslenmek, işte protein almak, işte amino asitler almak, vitaminler almak. Ama karnımızı bile doyuramıyoruz. Bırakın araba almayı, ev almayı. Şu anki ekonomik şartlarda insan onuruna yakışır bir şekilde beslenmek bile ne yazık ki lüks oldu bizim için. Valla ben burasıyla hasbelkader tanıştım. Bir arkadaşım dedi kent lokantası açılmış, fiyatı elli lira. Şimdi elli lirayı duyunca acaba dedim hani lezzetli midir, kaliteli midir, güzel midir? Biraz şüpheyle yaklaştım. Sonra geldim. Yaklaşık on beş yirmi gündür de hemen hemen her gün geliyorum. Çok lezzetli yemekler. Yani ben içerisine dikkat ediyorum özellikle. Hani her şey hijyenik, çalışan personel kibar, işte eldivenleri var, ne bileyim saçlarında bone takmışlar. Çatallarda herhangi bir leke yok, tabaklar güzel, yemekler lezzetli, ne çok pişmiş ne az pişmiş. Bence gayet güzel. Yani hem fiyatı gayet güzel, hem yemeklerin tadı gayet güzel, lezzetli ve besleyici ve doyurucu. Üniversite mezunuyum. Ortalamanın üzerinde bir maaş aldığımı düşünüyorum. A- ayda iki kez lokantaya anca gidebilirim. Ama buraya hemen hemen her gün geliyorum dediğim gibi.
Peki şu an kent lokantasında yemek yiyorsunuz. Nasıl buldunuz bu uygulamayı?
Valla bilmiyordum. Ya aşağı yukarı da bir ay önceden haberim oldu. Dedim bir geçin bakayım nasıl bir genel duruma. Yani baktım dört çeşit, söyle beş çeşit, elli lira yani iki çay parası bile değil yani. Ya vatandaşlar faydalanıyor. Gerçekten insanlar zor durumda. Aslında keşke hiç böyle şeyler olmasaydı. Herkes daha rahat geçinseydi. Yemek hiç söz konusu olmasaydı. Eskiden aşağıda bir yemek hiç söz konusu olmazdı. Ne bu hayat pahalı olsaydı ne de kent lokantaları olsaydı. Ama maalesef hayat pahalı varsa bu kent lokantalarda en azından bir derman gibi vatandaşa gelir diye düşünüyorum.
Aç kaldığımız için buraya geliyoruz. Ya elli liraya yemek yiyoruz ya. elli liraya yemek yiyoruz yani. Karnımız doyuyor. Allah'a şükür. Yani belediyeye şükür. elli altı yaşına geldim, emekli olamadım. Depremzedeyim, depremde evim yapılmadı. Evsiz kaldım, işsiz kaldım, arabasız kaldım.
Ne diyeyim artık, ne diyeyim. E, dört senedir hiçbir şey sahibi değiliz. İşte elli lira kuyruğa giriyoruz.